Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Duru haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Duru haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla, Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Duru haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla, Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla. Tırnaklarını fırçaladıysan ve tertemiz olduysan Duru haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen alkışla, Saçlarını kuruttuysan alkışla. sen saçını kuruttuysan Duru haydi sen de alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun memisler gibi koktun Duru haydi şimdi uykuya